Ani hız ve ani sürat. Burada bize cismin konum zaman grafiği verilmiş. Ben A ve B noktaları arasındaki ortalama hızı bulabilirim. Peki ben herhangi bir andaki hızını bulmak istesem nasıl yapacağım? Basitçe söylediğimiz bu işin nasıl yapılacağı hiç de açık değildir. Nitekim diferansiyel hesabın bulunduğu bin altı yüzlere kadar da açık olarak anlaşılamamıştır. Bilim adamları ancak diferansiyel hesap yardımıyla bir parçacığın anlık hareketini açıklamayı başardılar. Örneğin ben burada A ile B noktası arasındaki ortalama hızı delta x bölü delta t'den bulabilirim. Veya A'dan B'ye çizgi çekersem bu çizginin eğimi bana delta x bölü delta t'yi vereceğinden ortalama hızı da vermiş olur. Bu grafiği biraz büyütelim ve A'dan B'ye bir çizgi çekelim. Bu çizginin eğimi bana ortalama hızı verecektir. Ben A ile B arasındaki ortalama hızı değil de herhangi bir andaki hızı bulmak istiyorum. Örneğin A'da A noktasındaki hızı bulmak istiyorum. O zaman buradaki zaman aralığını gittikçe küçülteceğim. Bir çizgi daha çiz çekiyorum. Bu çizginin zaman aralığı öncekine göre biraz daha küçük. Ve bir çizgi daha çiziyorum. Bu diğerinden de küçük. En son bir çizgi daha çiziyorum. Daha fazla çekemeyeceğim. Çünkü delta t gittikçe küçüldü ve sıfıra yaklaştı. Negatif olmasını istemeyiz. A noktasındaki çizgim, çizdiğim bu son çizginin eğimi bana A noktasındaki hızı verecektir. Artık ortalama hızdan bahsedemem. A noktasındaki hızdan bahsettiğim için ani hızdan bahsetmiş oluyorum. İşte bu anlattığım konunun matematiksel gösterimi de limit delta t sıfıra giderken delta x bölü delta t olarak gösterilir. Veya dx bölü dt olarak gösterilir. Bu gösterim konumun zamana göre türevi olduğunu gösterir. Veya konum zaman grafiğinde hangi andaki hızı bulmak istiyorsam o anın eğimi bana ani hızı verir. Ani hızımız eksi yirmi beş bölü eksi yirmi beş metre bölü saniye olsun veya artı yirmi beş metre bölü saniye olsun. Ani süratten bahsedecek olursam, ani sürat bu hızların büyüklüğünü gösterir. Bu iki hızın da ani sürat, süratinden bahsedeceksem yirmi beş metre bölü saniye demiş olurum. Konu hakkında bir soru çözmek istiyorum.
Soruda bize zamanın bir fonksiyonu olarak konum verilmiş. A şıkkında bize A ile B arasındaki yer değiştirmeyi ve B ile D arasındaki yer değiştirmeyi soruyor. Oradan başlayalım. Delta x bize x son eksi x ilkti. X sonumuz x B eksi x A yaparsam x son B noktasında süremiz bir saniye. Eksi dört çarpı bir artı iki çarpı birin karesi eksi x A. x A'daki süremiz de sıfır. T yerine sıfır yazarsak x'imiz sıfır çıkar. Buradaki delta x'imiz eksi dört artı ikiden eksi iki metre çıktı. Peki B noktasından D noktası için de hesaplayalım. Son konum X D eksi X B. X D için eksi dört çarpı süremiz üç artı iki çarpı üçün karesi dokuz eksi X B. Buranın işlemi eksi on iki artı on sekizden artı altı. altı eksi X B. X B'miz de eksi iki metre. Sonuç sekiz metre çıkacaktır. Sorunun B şıkkında A ile B arasındaki ortalama hızı ve B ile D arasındaki ortalama hızı sormuş. Ortalama hızın formülü delta x bölü delta t. A ile B arasında iki metre yol almış. Eksi iki metre. Sürede bir saniyeymiş. Bu nedenle ortalama hızı eksi iki metre bölü saniye olacaktır. B ile D arasında da sekiz metre yol almış ve iki saniye geçmiş. Buradaki ortalama hızı da dört metre bölü saniye olacaktır. C şıkkında ise burada bir C noktası almış. Burası iki virgül beş saniyeymiş. Bu C noktasındaki ani hızını bize soruyor. Ani hız dx bölü dt'dir. Konumun zamana göre türevi. Soruda bize konumun denklemini vermiş. D bölü dt Yazarsak bunun türevini almamız gerekir. Eksi dört artı dört t bize konumu verecek. Pardon. Bize ani hızı verecektir. T'miz de iki buçuksa eksi dört artı dört çarpı iki virgül beş bize altı metre bölü saniyeyi verecek. Bu da bizim ani hızımız. iki buçuk saniyedeyken hızımız altı metre bölü saniyeymiş. Burada ne yaptık? Konumun zamana göre türevini aldık. Bu ifadenin türevi eksi dört artı dört t. Süremiz iki buçuk saniyeydi. T yerine koyduk. Cevap altı çıktı.